Arkadaşlar bugün üçüncü bölümü yapıyoruz. En son Gale çıkartmıştık.
Ee,
Ay yok, Mortis çıkartmıştık.
hadi. Aynen. Hemen.
Mortis çıkartmıştım.
Hemen Mortis'i maxlayayım.
Ee, efendim? Çektik. Çok. Ha çektik onu.
O çıkarttı Gale'ı. Evet. Mortis'i de ben çıkarttım yani.
Şimdi. Tamam.
Sandy'yi de ben çıkarttım.
Levent Sap söyle hangi karakterle?
Hala sezonumu geçemedin.
Ee, dur. Um, dur. Mortis, Mortis, Mortis.
Mortis. İstediğim kostümü ben alayım. Bunu alacağım.
Ha.
Oo.
Serseri Mortis dur. beş kilo alamazsan bir milyon mega kutu aç.
Ya karakter çıkarana kadar e, küçük kutu.
yüz yüz. Mega kutu mega.
Küçük kutu.
Tamam, küçük kutu.
A- arada bir mega kutu açarım. Hadi bismillah.
Arada bir. Ben dediğimde açar. Ben dediğimde açacaksın.
Aa, girdi. Tamam. Aa, abi inşallah sevdiğim aksesuarı kullanıyorum. Kullanıyorum. Lanet girsin. Allah nanemi nanemi nanemi.
Sans gibi kaçıyorsun.
Sans bebeği. Öldü. Tamam öldü mü?
Abi. Bir de <laughs> gizli katil.
Gizli katil serseri Mortis çıkıyor.
Legendary Exe.
Mortis. I am Mortis. Bu sırada çok fazla arkadaş olmak isteyen var.
Aa. Evet, bu serverda.
Mortis ring
Allah. <gasps> Sattı.
Sattı. Hırsız. Hırsız.
Bu adama güven olmaz.
Arkadaş.
Spike'ı öldür.
Spike öldüreceğim de birazcık yüz adam öldürmem lazım.
E, Spike da adam.
<laughs> Ama o Spike değil. Ana. Lan hayır, o Leon ölemez. Aga be.
Aa! Aa!
Karakter çıkarana kadar kutu açıyorum.
<laughs> Ben ilkin ilkinde Mortis'i çıkartmıştım. Ballıydım.
Hep mega kutu.
Küçük kutu.
Bir yazmışlar.
Hadi çık bakın.
Karakter çıkma çıkma.
Ben ben bakıyorum.
Sen orada.
Bir yazayım.
Sen orada kal. Sen orada kal.
Bir
Sprout! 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 I am the Sprout!
Hadi hemen Sprout'u maxla. Hadi hemen Sprout'u maxla.
Sprout!
Hemen Sprout'u max.
I am the Sprout.
I am the party. I am the bossy.
Ay Sprout'u maxladı.
Maxladın mı?
Evet maxladı. Tek tek atışta maxladı.
Tamam. E, ben de değil mi Levent sen de? Ali de değil mi Ali?
Evet.
Ay.
Yok, bu sefer ben görev yapacağım. Bana ne? Bu sefer de ben.
Levent, Ali sana göre söyle.
Ya Allah'ım ya. Tamam, ben görev söylüyorum sen oynuyorsan.
Söyle.
Bir, iki, üç kilo al. Tek hesaplaşma modunda savaş. Eğer yapamazsan karakter çıkartan kadar mega kutu aç.
Hayır, mega kutudan bir şey çıkmıyor.
Çıkıyor çıkıyor.
Ali oynama tamam.
Ben mega kutudan Mortis'ten Sandy çıkartmıştım.
Ya yalan.
Yalan değil bu hesaba.
<laughs> Öldü çocuk zaten.
Bugün. <laughs> Öldü. Mega kutuları aç bakalım.
Oğlum bir Ali bir dalınır mı ya? Allah'ım.
Allah'ım bir satış. Tamam.
Ali aç.
Mega kutu. Bir yazması lazım. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Bir yazması lazım. Ve çıkması için bir yazması lazım. Aa, gelmiyor.
Gelmiyor. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Dur, oranımıza bakalım. Hayır, açmasana. Şimdi açma.
Ya durun bir.
Dur, dur oranımıza bakacağım.
Çok fazlaymış. Gerçek.
Ef, efsanevi fazla mı?
Fazla.
Tamam.
Ee, o zaman açalım ama efsanevi çıkacak.
Ya bakın mega kutudan çıkmıyor.
Ama çıkacak. Ben çıkarttım, ben ben ben. Selfie time.
Levent dur kanka dur. Ben sana güveniyorum.
Hemen maxla. Hemen maxla.
Oğlum pem ya bu alt üstü.
Max.
Nasıl sana görev veriyorum abi.
Ya Levent ayağını çek şu tablodan ya. Daha demin aşağı indi.
Ha.
Ama şeyle Crow çık ama ben Crow'la oynamak istiyordum.
Hayret bir şey.
Olsun. Leon'la tamam, Leon'la oynayayım yeter.
Nus bro.
Bugün kudurdunuz mu bakalım?
Yeniden başlat.
Bacak ağrıyacak mı acaba akşam?
Benim tabletime de öyle.
Bugün kudurdular mı Ali?
Emphatic, emphatic, physic, emphatic, physic, emphatic.
El pis duvar.
Ne yaptılar Levent?
Undertale.
Beni bugün de ağlattılar.
Yine mi ağlattı?
Undertale, under, under.
Ne yaptılar yine?
Yine fıstık diyorlar.
Allah.
Fıstık, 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 fıstık.
Allah. Tamam. Levent sat. Levent sat.
Hayır, ben de değil ya.
Leon.
Levent Sarp.
Leon'la mı?
Kurt adam Leon'la.
Levent niye annenin korktuğu şeyleri söylüyor?
Levent Sarp.
Kurt adam Leon.
Sup. Gale'la.
Tamam tüccar da, normal değil.
Normal Gale'la da iki, iki kilo. İki kilo alamazsan karakter çıkarana kadar at.
Ey. Tamam iki kill.
Yine tabloya indirdiniz. Lan bir eliniz ayağınız dursun be.
Tamam.
Sonunda var ya gelince o tablo ben de kafanızı kıracağım ha.
El bir.
Tuttum.
E hani telefonu veriyordun
Bakın böyle kalın.
Here we go.
lan.
Daha bitmedi.
Ha, ne zaman bitecek?
Biraz daha bitecek. <laughs>
Ah kahretsin internet.
Levent Sarp. Hadi normal Gale'la oynuyorsun abi.
Hadi gitmek için şey aksesuar kullan.
Nasıl vuruyor bir baksana. Ay büyük vursaydı ya. Eks, eskisi daha güzel. Kanka şimdi dur dur dur.
Bence bu daha güzel.
Kanka şöyle yap dur.
Ya dur bak Mortis geldi.
Sen de bana o zaman şey Gale'la şey vereceksin.
Görev.
Tell me something boy. Are you happy in this modern
Kovzan mı kaçılır be?
Buradan böyle yapıyoruz.
world?
Bak bak. Bak olacak. Allah kahretsin. Glitch tail.
Oo karakter çıkarana kadar küçük kutu.
Küçük kutu.
Beş
Eksi beş kupa.
Lan küstüm Levent Sarp.
Aa! Dur. Nerede? Ha, tamam.
Küçük kutu.
O zaman.
Kutudan çıkmayacak.
Ee, şey şu.
Birazcık hızlı açar insan. Evet onları da aç ama hızlı aç azıcık. Şöyle bas.
Tamam biliyorum.
Karakter çıkınca ben söyleyeceğim.
Çıktı. Çıkmadı çıkmadı.
Çıkmadı. Hadi ben.
Kaç. Çıkmıyor. Çık.
Mega kutudan Tara.
Stop. Ne? Para. Tamam. Levent Sarp hadi bana lütfen şeyle görev ver.
Kutuları bir de
Hı.
bana
Neyle?
Gale'la. Ben seni...
Tamam ama tüccar değil.
Tamam.
Bana da yellow verin.
Tamam.
Ya.
Hadi.
Dur tamam tamam dur gel. Hmm, hangi yıldız gücü?
Ee, bu yıldız gücüyle şunu seç. Tamam. Oynaya bas. Ne?
Eğer Gale'la iki kill alamazsan karakter çıkartana kadar mega kutu aç. Mega kutu.
parayı maxlamadık.
Olsun maxlamayalım.
Ama maxlayacağız hemen değil mi? Değil mi Levent Sarp?
Bugün maxlarım ben.
Hemen
Ama kutuları açma bizim. Biz varken. Arkadaşlar bakın böyle bir şey yapacaktım. Nedense ben yapmadığım için. Kaç, bu arada görev ne?
Oy sen. Ee, şey. İki kilo alamazsan karakter çıkartana kadar mega kutu aç. Ben mega kutu ama söyleyeyim, mega kutu.
Bakın.
Sandy geliyor, Sandy geliyor, Sandy geliyor. <laughs>
İşte bunu yapacaktım arkadaşlar.
Bunu TikTok'a koysunlar.
Ay tam TikTok videosu ya. Ne böyle böyle. Sen de o da.
Sen de orada yedi yük kazmış, sen bir yüklü. Brawl Pozdi.
Yok. <laughs> Gel.
Hadi o.
Dur kanka dur. Uçan tarafa bakıp yap. Bak şimdi.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. <laughs> Arkadaşlar TikTok koysunlar bunu. Allah'ım yarabbim.
Allah Allah Allah. Ay kiralamadım.
Kill miydi? Görev neydi?
Hayır. Evet. İki kilo alamazsan karakter çıkartana kadar mega kutu. Yani kişi alamazsan. Bir kişi bile almadın.
Allah on iki yüzü. Sek. Lanet girsin.
<laughs>
Lanet girsin.
Tarayı maxlayın.
Tamam.
Tarayı maxlayın.
Küfür mü duydum ben acaba? Ay.
Ya istemiyorum.
Hayır, lanet girsin dedim.
Tarayı maxlayın.
Lanet. Ya lanet girsin. Lanet girsin.
Tarayı maxlayın.
Aa! Yapma.
Tarayı maxlayın.
Lanet girsin.
Tarayı. Hemen şuradan dükkandan tarayı maxla.
Ya dur. Ben karakter çıkartayım.
Tarayı.
Ben atıyorum mega kutuları.
Dönme ne şeyim asla.
Ben açıyorum.
Ya ama çıkmıyor ki ya.
Ya çıkar çıkar. Bu mega kutudan bana sen de çıktıysa, bir de mor çıktıysa bundan kesinlikle bir tane kro çıkar.
İki yaz.
İki yapması lazım. Bir yazıyor.
Aa hayır. Almayacağım. Almayacağım.
Hı.
O çıkmaz oğlum.
Kro çıkar belki.
Karakter çıkana kadar maxladı. Neden hala maxlanmadı?
Oğlum maxlanmıyor.
Onun tarihi maxli. Oo sekiz yüz. dokuz yüz. Kaç alacak?
Hadi.
Dur, dur bakacağım. bin.
Tam bin oldu.
Aynen tam da yüzde durdu.
Ama şimdi bozdum.
Ya al işte oğlum, mega kutulardan çıkmıyor.
Görev öyle, ben ne yapayım? Karakter çıkmadı çıkmadı.
Iy.
Ya kim osurdu?
Kim ısırdı?
Çok terbiyesizsiniz. Hep duyuluyor bunlar dışarıda.
Ama osuracağım ya.
<laughs> Ya gidiyoruz şuradan.
Ay ay ay.
Kokuyor burası.
Yalan ya.
Kokuyor burası. O yüzden gidiyoruz. Kokarcalar.
Nerede? Hadi gel.
Kokarcalar var. O yüzden gelmiyoruz. Aa, kokarca.
Ya ben osurmayacağım, şaka yaptım.
Tamam, burada. Burada oynuyoruz. Evet. Bakayım. Of ya, iki saattir çıkmadı.
Ya dedim sana mega kutu açma artık ya.
Ama görevi artık söyledim.
Ya Levent sen açma o zaman.
Dur, çok oldu değil mi Megüm?
Ya Levent sen git işte şey aç ya.
Tamam tamam.
Maxladım ne diye bir var.
Dur.
Kutulardan çıkalım.
Çıkmadı çıkmadı.
Levent sen şöyle baksana.
Tamam.
Hemen çıkacak bak şimdi. Küçük kutu küçük kutudur.
Küçük kutulardan çıkacak mı? Çıkmazsa...
Levent çıkarsa tüm paranı bana ver.
Hayır, öyle bir şey yok. Yok ya.
Levent efsane bir görev yapacağım. Eğer birinci, birinci olamazsam bana <gasps> dedim ama küçük kutudan.
Paramı veremem. mister P.
Görev ver bana.
Hayır bana.
Şu anda ben görev yapıyorum. Kendime görev veriyorum.
Ya Levent!
Ya bir kere kendime.
Hile bastık yapma.
Ya hile değil. Ya çıktı mı bir kral?
Ali'de sıra.
Kaç baba kaç kaç. Kaç.
Benim çadırımı göster.
O zaman tamam. mister P'yle.
Gitti mi koku?
Gitti gitti.
Hadi.
Tamam mister P'ler.
Abi eğer beş kill alamazsan e, karakter çıkartana kadar mega kutu.
Hadi sıra.
Ya mega kutu yok.
Demek ki
Ay ay küçük kutuyla büyük kutu.
ay ay demin kim osurdu diyorum. Demek ki şüpheler üstünden atmak için öyle bir soru sor.
<laughs> Yok ya ben ya yok yani şaka.
Ben yapmadım.
Ben de.
Ya ben, ben ya, yaptım da yani. Ay yapmadım pardon.
Ey çok koklu.
Kim yapıyor bu işi?
Babamın koklayayım mı?
Osuruk, osuruk böceği var evde.
Ne? Eğer eğer dört ay beş kilo alamazsan karakter çıkartana kadar küçük kutuyla büyük kutu. Tamam mı?
Oh yeah.
Şimdi çıplak ayak yürüsün. Ne olacak?
Lan Elif öldü arkadaşlar. Arkadaşım Elif.
Elif mi? Ne diyorsun sen?
<laughs>
Arif'tir o.
Ya abi ben mister P'yle oynayamıyorum ya.
Brawl Pro. Ben çok güzel oynuyorum.
Ya abi ya.
Alamadı. Karakter çıkar bakalım. Küçük kutuyla büyük kutudan. Mega kutular da sayılır.
Hemen çıkarıyorum. Ali sonra Ali de bu arada.
Doğru.
Ee, çıkmadı.
Hızlı basalım.
Çıkmadı.
Shit.
Çıkmadı altı tane. Çıkmadı, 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 çıkmadı.
Kaç bak kaç yazıldı?
Çıkmadı, çıkmadı. Çıkmıyor, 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 çıkmıyor.
Ne verdiği gözükmüyor. Kaç verdin sen çok gördüm. Tara. mister P. Tara. mister P.
mister Tara Max'tandı.
Nasıl anladım?